Keten mi dedi? Artık arkadaşlar elimden geleni yaptım, bakalım. İşe yarayacak mı, yaramayacak mı, kurtaracak mı, kurtarmayacak mı bizi? Bilgemiz yatmış. Bakalım bir sesler geliyor mu? Onun envanter, burada bir şeyler var mı? Lan dolu sandım benim envanter. Yapmayın böyle şeyler. Yer var mı? Tabii ki yok. Yer var mı? Var. Oldu. Şunu ver. Şundan onu geri at. Şurada biraz bozulmuş gibi vardı. 2. Şunda var mı? Pişirelim biliyor musun? 3. Hadi bu da benden olsun. 4. Bir kış sabahı uyandığında bilgemiz pişmiş mantara hazır olsun. Şimdi bunu bekleyelim. Bunu bekleyelim. Şunu ben kendim araştırabilsem. Yani malzemeler içinde sıfır araştırıldı. Dur, araştırmaya öncelik verebiliriz herhalde. Priorize edebiliriz de nereden yapılacak o? Binalar. Hepsi diye bir şey yok mu? İşçilik. Hasat. Araştırma. Aynen, araştırma tezgahına şu an 1 veriyorum. Bizimkisi yarın kalktı mı yemeyecek, içmeyecek. Araştırma yapacak haydutlar var geliyor bir yerlerde. Hı, şunun resmini çekelim. Hı. Okeydir. Bir yerlere yer açalım. Hatta açmaya gerek yok, koyalım. Şunu ye.
Okey. 4 tane kızarmış mantarımız var. Kış için yetmez. Burada da var. Tamam yani herhalde yetiversin, ne diyeyim. Üret diyelim. Buraya malzeme koymuş mu koymamış. Üretmeyelim. Biz yatalım arkadaşlar. Karanlık zaten ortalık. Ama dur bir saniye yatmadan önce. Balta üretmemiz lazım. Odun ve taş. Odun ve taş. Odunumuz hiç yok. Karanlıkta arasam mı aramasam mı bilemedim. Okey arkadaşlar, yatma zamanı gelmiş. Basit tezgah yönet. Şu tuzak meselesini bir halletsek. Görev meselesini. Yani işimiz çok, hangi birini yapacağımızı bilemiyoruz. Bilemedim. Nasıl olacak? 7. gün. Kış başladı falan diyor mu, demiyor. Aa, kış değil.
Let's gather some more herbs from the forest.
Arkadaşlar şimdi önce bir benim balta üretmem lazım, tamam mı? Balta üretmek için 2, 4, 6. 3 balta için şeyimiz var yeterince. Biz onu 4 yapalım. Bizimkisi kahvaltısını yapsın. Hı. Şu da üzerimde olsun, ne olur ne olmaz. Hızlı yuva. Evet, hızlı yuvaya onu attık da nerede? Ha, 4'le kullanacağız. 4'le kullanacağız. Okey, şimdi bize odun lazım bir sürü. Elimizde balta yok. Bu ne demek oluyor? Fidanlardan toplayacağız, küçüklerden. Veya yerdeki şunlardan.
Buradaki bir sürü küçük fidan yok muydu? Bana çünkü keresteciye 2-3 balta koyma niyetindeyim. Gördüğüm kadarıyla 3 tane slotu var. 3 tane balta koyabiliyoruz. Arkadaş her yeri küçük fidandı, şimdi yok oldular. Heh. 4. 2'ye 6'ymış. Gerisini buradan toplarız. Sıkıntı değil. Oduncumuzun baltası olsun yeterli. Ona göre biz de rahat ederiz. Güzel güzel odunları toplar. Hı. 3 tane daha odun lazım. Ne oldu? Bir şey oldu. Döğme ocak, bakır çiviler, bakır külçe. Arkadaşımız dövme ocağımızı bizimkisi priorize 1'e aldık ya. Göster. Oh göster, ben hakkında bir şeyler okuyacağız sandım. Bakır külçesi, kalay külçesi, çarçurt, bronz külçesi, bakır çiviler. Şimdi biz onu şu kalay cevherimizin oraya kuracağız. B binalar. İyi, küçükmüş. Şu ortaya mı kursak? Şöyle iyi bence. Neyle inşa ediyormuşuz bunu? 15 tane kaba taş ile. Tamam, sıkıntı yok. Taş toplarız. Ben baltalarımı yapıyordum. Yapmış mıydım? Aynen. Baltaları keresteciye bırakalım. Bu arkadaş habire giysi yapıyor. Kendisi zırhı giyecek. Ondan. <laughs> Kaç kere öldü sayısı belirsiz. Onun için hemen o zırhı yapıp giydirmemi istiyor. Ona o zırhı verelim tabii, hakkıdır. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklali.
Şimdi oduncum, şu kullanılmışı versen bana. Heh. Artık kimse oduncum, işçiler otomatik olarak atanacaktır. Şunlardan emin olun. Yeterli işçiniz var ise iş öncelikleri burada çalışmak. Cart curt işte bir şeyler diyor. Bizim şu neydi onun ismi? Heh, Kodekste bir şeyler çıktıydı. Döğme ocak. Bakır ve kalayı bronz külçelere eritmek için kullanılır. Yakıt olarak odun gerektirir demiş. Başka bir şey var mı burada? Izgara balık filetesi. Verimlilik. O artı buff'ı var arkadaşlar. Verimliliği %20 artırıyor. Yani güzel bilgi ozan işçilik 2 oldu. Yani ve yiyeceklerin, güzel yiyeceklerin buff'ları da var. Balık filetesi. Taze kesilmiş balık eti pişirmek veya tütsülemek için mükemmel. Dünyamızda ne var? Kaynak. Bakır çiviler. Bakırdan işlenebilir. Çeşitli yapıların inşası için kullanılır. Bakır külçe. Bakır eşyalarının yapımında kullanılır. Bakır cevherinden Blueberry'de eritilmiştir. Eritilir yani. Sarımsak yemeklere lezzet katmak için ki çok güzeldir. Kullanılabilen yaygın bir ot. Çoğunlukla tarlalarda yenir. Lan bunlar ot olarak mı yiyor sarımsağı? Bizim şu taze soğanı yediğimiz gibi. Neyse. Kendileri bilir. Biz devam edelim. Kendimize bir pişmiş mantar alalım. Canımız fullensin. Daha doğrusu fazlalansın. Oh yarasın. Okey. Şimdi oduncumuz tamam. Bir sonraki araştırma işini ayarlamadan B diyelim. Yok. Ne diyecektik? Ne diyelim? Araştırmayı yeniden 5'e alalım. Biz bir sonra ne araştırabiliriz? Cirgen silah herhalde. Kalay külçesi. Dur şu an silahlara geçmiyorum. İhtiyat. İşçilerin ürettikleri kaynakları, yiyecekleri ve diğer malzemeleri getirdiği ana depo. Arkadaşlar depo açtık. Birden fazla stok yığını arasında periyodik teslimatlara izin verilir. İhtiyat. Köy meydanı. O gereksinimlere bak. Geç onu. Maceracı kıyafet. Yeni zırhlar açılmış arkadaşlar. Madenci kampı kazma. Oduncu balta. Silahlarımız neyim açılmış? Güzel zırhlarımız neyim açılmış? Üç, gerçi güzel derken şunun güzellikte bir nasibi yok ama. Sat. Tahta kalkan.
Arkadaşlar biz kalkanı araştıralım. Şimdi korumamıza geçelim. Hatta yok, önce şeyi madenci kampını yapalım ki şuradaki kalayları o ocağımızda yaptık. Aynen, madenci kampını araştıralım. Onu yaptıktan sonra bizim bir tuzak vardı. O tuzak meselesine bir yer atalım. Görevden devam edelim. Oo, şeylerimiz gelmiş. Dur, 1, 2. Arkadaş üretmiş. Diğer sandıklara bir bakalım. Başka ürettiği giysi var mı? Zırhını üretmiş mi ona bakalım. Zırhını üretmiş mi? Yok. Neredesin şey? Bilgem benim Ozan'ım. Geliyor. Gel bakayım.
Cold winds coming.
Sana şimdi ellerine 2 tane el sargısı takacaksın. Zırhın bir artacak. Zırhın toplamı yazıyor mu ki? Yani 5 ve 1 6 aynen. Şu an 11 zırhı var arkadaşımızın. Şuradan bir 15 daha gelebilir.
Hope you like layers because winter's got plenty.
Pantuldan da birkaç daha gelebilir. Kendisi üretirse gelecektir. Biz de giyelim şeyi. Sargıyı. Evet, sargılarımızı taktık. Ne yapıyordum ben? Benim kafamı karıştırdı. Şu ocağı yapacaktım ben. Taş.
I'm tired.
Kamp ateşini araştıracaktım. Biz bu ocağı kuralım. Eritmeler başlasın. Ha yok lan, ben tezgah tuzak işlerini yapıyordum. Dur. Ama buraya gelmişken taş burada vardır. Taşları koyalım buna. O kalay cevheri buldum taşların arasında. Bak sade o ocağın orada yok. Demek ki taşların arasından da çıkabiliyor kalay cevheri. Onu oraya biri bırakmış herhalde demek. Oo, bizimkisi de biraz koymuş, gördünüz mü? 6 tane vardı bile. Tamam, o zaman bunun o ihtiyacını giderelim, ondan sonra bizim işe bakalım. 6 tane taş kalmış. Evet arkadaşlar, şu an fark ettim. Kar yağıyor yavaş yavaş. Kışa girmişiz. Kışın ilk günü demek ki biraz hafif geçiyor. Daha mantar falan toplayabiliyoruz gördüğünüz. Yo, toplayamıyoruz, görüyor musunuz? Mantar toplama işi bitmiş. Kış girdiği için. Tahminim doğruydu. Çünkü sürekli kış geliyor, kış geliyor deyip duruyor. Demek ki öyle bir şeyler var. Müzik de çok acıklı çalıyor ya.
Hı, o kayayı kaldırdım, altından taş topladım. Siz yine görmediniz. O kadar hızlıyım ki. Lan nereye gidiyoruz bir saniye. Şu ileride bir taş ihtiyacı vardı. Onun için gidiyordum. He, araştırma için. Bunu buna koyalım. Aynen. Bunun şimdi inşasını da yapalım. Evet. Ocak böyle yapılır arkadaşlar. Öğrenin. Döğme ocağı. Dur vurma vurma. Yönet. Biz şu an sadece kalay bulduğumuz için kalay doldur diyelim. 10 tane. Yani bir gün olur da bakır bulursak buna da 10 tane doldur diyelim. Bronz külçeye de 10 tane doldur diyelim. Okey. Arkadaşlar ocağımız tamamdır. Evet. Ya çok güzel. Etrafımız beyazlaşıyor. Gerçek hayatta göremiyoruz. Burada görelim. Hı, taşların gerisini buraya atacaktım. Evet. Bayağı çokmuş. Dur bir saniye. Elimde kalay cevheri var. Bir tanesiyle yapılıyor mu? Bir bakalım külçe. Bir odun varsa bir odun alalım. Bir tane daha kalay külçesi. Belki iki taneyle yapılıyordur. Buraya odun lazım mıydı? Evet. Oraya bir 4 tane daha taş lazım arkadaşlar araştırma. Aa bak bizimkisi kütük kesti. Şu öbür nokta ne? He, yakıt. Kalay cevheri. Evet arkadaşlar kalay bir taneyle yapılıyor. Mesele bir taneyle bitiyor mu? Yani bir odun bitiyor, yetiyor mu kalay külçesine? Okey. İlk kalay külçemizi kendimiz yaptık arkadaşlar. Elimizde ne var koyacak? Kalay cevheri var. Güzel. Depo işimiz de biraz yerlerimiz açılmış. Şimdi şunun araştırması için 4 tane taş bulmamız lazım.
Fark ettiyseniz şey unutuldu yine. Tuzak meselesi unutuldu. Çünkü görevden ilerlesek belki bize bir iki adam daha verecektir. Ozanımızı verdiği gibi. Çok daha rahat edeceğizdir. Biz ona öncelik verelim ama şu taşları <laughs> toplayalım ondan sonra. Sen kimsin? Heh. Kimlerdensin evladım? Aç mısın, susuz musun?
A moment, traveller.
Gel, kızarmış mantarımız var.
Fortune favors the curious.
Bıyıklım benim. Yemişlerimiz var. Vejeteryansan diyeceğim ama mantar da vejeteryanlara uygun. Taş arıyorum, bulamıyorum arkadaşlar. Kayalık mayalık varmış. Tavşanı yok, yakalayamam. Ama tavşanı yakalayamam demişken ok meselesine de yavaş yavaş girelim. Yay meselesine. Şimdi bir şey diyeceğim. Adamlar gelecek yine, onun için demiyorum. Ama siz anladınız ne demek istediğimi. Haydutlar çoktandır yok. Ha, şimdi söylemiş oldum. Ha, bizimki odun topladı benim gibi. Hı, iki tane daha taş lazım. Şu kayalıklar şu arkalarda mıydı? Bizimkinin evini de çamurların önüne kurmuşuz ya. Neyse. Olmuş artık. Gelecek mesleğini gösteriyor olabilirim o işle. Ne oldu? Bir değişik bir şey oldu. Ha, yemeğin biri bitti. Yanıma almış mıyım? Almamışım. Ama dur şuradan biraz daha taş toplayalım. Lazım oluyor. Sol elinin hareketine bak koşarken. Bir duruşuna bak. Değişik. Okey. Taş ne için topluyordum ben? Araştırma için aynen. Hı, şimdi hemen araştırmaya. Şuradan bir yapıp arkadaşımı araştıralım. Arkadaşlar kışımız girdi. Bölümümüz ne kadar oldu? Oo, bayağı olmuş. Biz bunu devam edelim. Kesip de paylaşalım. Evet, şimdi tuzak işine el atalım. Bir yerde bir tane tuzak görmüştüm ben. Sandıkların birisinde aynen. Bir tane de yem alayım yanıma. Bir tane de mantar alayım. Yemleme diyordu ya. Ne, hangisiyle yemliyoruz bilmiyorum. Onun için ikisini de alalım. Büyük bir ihtimalle ya mantardır ya yemiştir. Yemi.
Bu ara hatta biz de bir tane yiyelim. Hı, şimdi tuzağı diyor ormana yerleştir diyor. Yakınımızdaki ormana yerleştirelim. Hı. Allah Allah, nasıl bir orman böyle? Yani olacak mı bilmiyorum. Buraya yerleştiriyorum. Nasıl yerleştireceğimden de emin değilim. Sürükle ve bırak kullan. Sağ tık. Kurdum. Yem. Mantar, meyve, kızarmış. Oo, kızarmış mantar, kurutulmuş meyve. Yani biz yem, meyveyi atalım. Arkadaşlar tuzağı kurdum. Artık et ve derimiz gelecek. Yardıma muhtaç bir köy. 3 tuzak, 1 kürk. Dobro'ya götür. Dobron, Dobro. <laughs> Dobroveçe komşu. Okey. En sonunda görevden ilerleyebildik. Bu arkadaşımın kaçma sistemi işe yaradı. Haydutlar da gelmiyor bu kaçalım. Herhalde. Bunu da %50 araştırdım. Madenci kampı kazma. Oraya kuracağız. Oradan madenleri alacaklar büyük ihtimalle ama
Another day, another chore.
kazma gerekecek. 3 tane tuzak yapmamız lazım. Yönet. Zaten bu doldur 3'te. Tuzağın gereksinimlerini burada neden göstermiyor? Ha şur. 5 tane odun. Okey. Olmazsa kendimiz üretelim. 1-2 odun koyduyduk buralara bir yerlere. Mantarımız da bayağı varmış. İyi toplamışız kış için.
Who's up for a break after this?
Evet, daha çok odun lazım bize. 3 tane yapmamız gerekiyorsa 5'ten 15 eder. Bizde 3 tane var. Şuralardan bir yerlerden odun toplayalım. Lan lan tuzağı kurduğumuz yer şimdi bunları kesersek tavşan gelmez mi ki? Neyse. Evet arkadaşlar, madenci kampı araştırmamız bitti. Göster. Ya göster deyince buradan gösteriyor. Şuradaki şu kodeksleri okumamız lazım. He, kazma ondan beraber açılmış. Taş ve basit metalleri çıkarmaya sağlar. Aynı zamanda silah olarak da kullanılabilir. Kazmamız, binalar, maden kampı. Bir işçi bunu küçük bir alanda, bak küçük bir alanda diyor. Metal cevherleri ve taşları çıkarmak ve ayrıca daha büyük kayaları daha küçük parçalara işlemek için kullanabilir. En iyi sonuçlar için bir metal damarının yakınına yerleştirin. Tamam, biz zaten öyle yapmayı düşünüyorduk. Şimdi orada bir yeşil nokta var daha yukarıda. Bir okumadığımız bir şey var.
Ama yok. Görüntüde. Okey, onu kuracağız. Onu kurmadan önce tuzak meselesini atlamayıp tuzak meselesi için devam çalışalım. Bir saniye, balta demişken envanter. Şununla devam edelim. İyi, burada bayağı varmış. O kaçma işini iyi yaptık ya, yoksa tip ölecek diye korkuyordum. 5 tane bir tuzağa 15 tane odun lazım dedim. Biraz daha fazla da toplayalım, bir iki tane. Envanter dolu. Şeye bakalım, nedir onun ismi? Külçemiz bitti mi ama envanter dolu, bir saniye. Vallahi tuzak kurduk. Sürekli tuzağın yanından gelip geçiyoruz. Oraya hiçbir tavşan falan girmeyecek. Böyle giderse. Etraf bayağı kar doluyor arkadaşlar. Daha fazla dolacak mı diye merak ediyorum 3. gün. Tuzak için aynen yönet. Üret. Hatta üretelim kendimiz. 3 tane. Bir de deri mi dedi ne bir şey, kürk mü dedi dedim, bir şey daha yazıyor ya solda. Kürk, bir tane kürk. Bakalım bir envanterdekilerden var mı? Envanterde bir deri gibi bir şey gördüm ama ne kürk müdür deri midir nedir bilmiyorum.
I'm working.
Çalışıyorum diyor. Görüyorum zaten. Hani işçinin yanına gidersin, seni çalışmadığını zannetmeyesin diye sana der ya çalışıyorum. O benim yanıma geliyor, çalışıyorum diyor. Demek ki mesele farklı. Yağcılık mı yapıyorsun abi? Ozan'ım sen o işe gereğin yok. Biz seni kalbimizi aldık. Bizim yüzümüzden kaç kere öldün? He, kazma yaptıralım buradan, ayarlayalım. Kayışla yapılıyor. Bizim kayış olması lazım envanterde. Öldürdüğümüz adamlardan herhalde lootladıydık 2-3 tane. Tütsüleme tamamlandı diyor arkadaşlar. Bak ben gidecektim ocağa. Kalay külçemiz bitti mi diye. Arkadaş gitmiş almış. Şeyi de bitirdi inşayı da. Süper. Tuzaklarımız elimizde. Şimdi o bittiğine göre bunu kapatacağız. Buna bir yönet diyeceğiz. Nereden yönetiliyorsa.
Yukarıdan mı? Yukarıdan. Heh. Aynen 100 100 tütsüle tütsüle at tezgahı arkadaşım. Tamam, bunda herhangi bir şey gerekmez.
Winter's close.
Hatta ilk postayı biz atalım. Elimde odun var mı? Var. Odunları kaldıralım. Mantarı kaldırmayalım. Mantarı tütsüleyeceğiz şimdi.
Got your fur cloak ready? You'll need it soon.
Şimdi güzel olan 3 tane değişik mantar yiyebileceğiz. Çiğ, kızartılmış, bir de tütsülenmiş. Ne kadar sığıyor bilmiyorum. Bir tane odun alayım. Ne olur ne olmaz. Gerisini mantara doldurayım.
I'm glad I have a place to sleep.
Şimdi bakalım oraya. Çünkü çok daha fazla üretebileceğimizi açıklamasında yazıyordu. Ekledim. Aşağıda 2 tane, yukarıda 2 tane. Yo, 3 tane mi? Tutturması biraz sıkıntı. Yo, oraya birisi ekmiş bile. Bizimki mi taktik? Yoksa benim taktıklarım mı? Orada takılı, üstte takılı, altta 2 tane takılı. Şurada üstte takılı değil. Heh. Arkadaş gördüğüm kadarıyla 3, 6, 9 tane mal. İşte bu ya. Resmini çekelim mi? Kapak resmi olarak kullanırız. Unutmayalım. Arkadaşlar ilk mantarlarımız tütsüleniyor. Kışınımız geldi. Ne yapacaktık? Görev için kürke bakacaktık. Burada yok. Aynen. Kürkümüzü aldık. Şu mantarları atalım. Envanterde var. Envanterde var. Arkadaşlar gidip yarın şeyi verelim. Görevimizi verelim. Şimdi de yatalım. Kışın büyük ihtimalle erken yapmak gerekiyor. Çünkü yiyecekler fazla acı.